Herkese merhaba. Biz Ankara'dayız. Yine pandemi sürecinde bir PDR çekiminde sizlerleyiz. Bugün çok keyifli bir derse başlayacağız. Mesleki rehberlik ve kariyer danışmanlığı dersi mükemmel bir ders. Keşke bütün okullarda okutulsa, keşke daha ilk öğretimde, hatta bırakın ilk öğretimi okul öncesinde bile bu konuda çok daha fazla çalışma yapılsa diye düşünüyorum. O yüzden mesleki rehberlik ve kariyer danışmanlığı dersinin ben çok toplumsal etkileri olan bir ders olduğunu da düşünüyorum. İnşallah sizler de atandığınızda bu mesleği yaparken çocukların ilgilerini, yeteneklerini, farkındalıklarını arttırmak için sizler de eminim ki elinizden geleni yapacaksınız. Ama sizin bunları yapabilmeniz için öncelikle birazcık ders yapmamız gerekiyor, değil mi? Yani neleri gördük, neler soracaklar ve neler olacak. Şimdi bakın, PDR ÖABT'de mesleki rehberlik ve kariyer danışmanlığı konusunda her sene en az 3 tane 4 tane soru geliyor. Açıkçası gelen sorular belli. Holland, Ginsberg, Super, Gottfredson, Williamson, Parsons kavramlar genelde bu şekilde çıkıyor ve Enro mesela, yani yine ben anlatırken bunları, kuramları sizlere nerelerden nasıl sorular geleceğini tabii ki zaten paylaşıyor olacağım. O yüzden endişeniz olmasın ama şunu söylemek isterim ki mesleki rehberlikten soru kaçırma durumunuzun olacağını asla sanmıyorum. Sadece dikkat edin ve lütfen odaklanın. Arkadaşlar her zaman anlattığımız bir şey var. O da şu. Açıkçası hiçbir zaman, hiçbir zaman KPSS gibi sınavlar, yani böyle ulusal kitleye hani seslenen sınavlar sadece bilgi sınavları değillerdir. KPSS gibi, YKS gibi sınavlar psikolojik olarak da aslında insanı sınayan sınavlardır. Bu sadece bilmenin yetmediğini gösterir. Yani ben eminim ki aranızda pek çok arkadaşımız pek çok şeyi zaten biliyor. Ama bilmek her zaman yetmiyor. Kişinin odaklanması gerekiyor ve kişinin amaca yönelik davranması gerekiyor. Ve korkularınızdan, ön yargılarınızdan arınmanız gerekiyor. Lütfen, lütfen kendinize odaklanın, eksiklerinize odaklanın. İşte Şubat'ın kaçındayız? Artık lütfen bu noktada elinizden geleni yapmaya çalışın. Hadi başlayalım. Şimdi mesleki rehberlik kariyer danışmanlığında biz aslında şuna bakarız. En iyi meslek nedir? Yani bu tartışmaya açık bir konudur aslına bakarsanız. Yani en iyi meslek dediğimizde çok para kazandıran meslekler en iyi mesleklerdir. Hayır, değil mi? Hatta mesleki rehberlikte bir konumuz da var. Yanlış inançlar diye. Oraya da geleceğim.
Ya da en iyi meslek annemin babamın seçtiği meslek midir? En iyi meslek garanti meslek midir? Bunların hepsini sorgulamak gerekiyor. Bugün atanma sürecinde yüz binlerce öğretmen adayı var ve ben hatta bu konuda yüksek lisans çalışması yaptım. Atanmayı bekleyen öğretmenlerin ruh sağlığı ile alakalı bir çalışma ortaya koydum. Ve sonuçları beni çok üzmüştü gerçekten. Çünkü çok fazla insan var ve çok fazla ruhsal anlamda sorun yaşayan da insan var. Peki bunun sebebi ne? Benim yaptığım yüksek lisans tezinde sorduğum sorulardan bir tanesi şuydu. Dünyaya bir daha gelseniz yine öğretmen olur muydunuz? Açıkçası küçüklükten bu yana, yani bir devlet kademesinde öğretmen olmak isteyen arkadaşlar için evet bir daha dünyaya gelsem yine öğretmen olmak isterdim diyen var. Ama şöyle cevapları da es geçemezdim. O cevaplar da şuydu: bir daha dünyaya gelsem öğretmenlik yerine başka bir şey yapmak isterdim diyen arkadaşların da çok fazla cevabı vardı. Peki o zaman buna sebep olan şey ne? Nerede hata yapıyoruz? Yani en iyi meslek o zaman ne? Arkadaşlar bunun tek bir cevabı var. En iyi meslek benim kendime iyi hissettiren meslektir.
Ya hocam vallahi onu diyecektim.
<laughs> Etrabe de bize katılıyor.
<laughs> Onu söyleyecektim aslında.
<clears throat> Öyle ama.
Ama o kadar güzel konuştunuz ki siz dinlemek istedim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Vallahi.
Yani ama öyledir. Yani bakın her zaman bir şey söylüyorum. Yani maddiyat, kariyer, statü bizi bir yere kadar mutlu eder, bir yere kadar götürür. Ondan sonrasında bunlar bizi böyle sürükleyen şeyler değillerdir. Asıl başarı, yani asıl insanın kendini mutlu hissettiği, evet ben doğru işi yapıyorum dediği nokta kesinlikle kendini iyi hissettiği noktadır. Kendinizi düşünün. Yani mesela şöyle şeyler de olabiliyor. PDR çok işte bir ara çok popülerdi. İşte şu an sayınız çok arttı falan ama acaba popüler diye mi seçtiniz bir mesleği? Ya da işte endüstri mühendisliği vardı bir dönem. Herkes deli gibi yazdı. Şu an artık hiçbir havası, hiçbir şeyi kalmadı. İnsanlar yazmıyorlar. Peki o zaman bir mesleği seçmemize sebep olan ne? En iyi meslek gerçekten hangisi? Bunları gerçekten düşünmek lazım. Hani sınavda en iyi meslek nedir diye bir soru tabii ki <laughs> gelmeyecek size ama bence insanın kendi yaşam yolunda bunları sorgulaması lazım. Bu sorgulamaları yapan ve gerçekten yaptığı işten keyif alan insanlar mutlu insanlardır. Sizi kimse yıkamaz, sizi kimse üzemez. Çünkü ben yaptığım işi seviyorumdur ve her koşulda, her durumda bu işi yapmaya devam ediyorumdur. O yüzden de insanların ne dedikleri önemli değil, insanların ne istedikleri önemli değil. Önemli olan sizin ne hissettiğiniz. Babası öğretmen olan Ve işte ne bileyim çocukları resim ya da heykel bölümünü seçen anne babalar genelde çok mutsuz olurlar. Çünkü neden? Ya işte okuyacak da işte ne yapacak da ya da fotoğrafçılık mesela. İşte Türkiye'de nasıl ekmek yiyecek de aslında o kadar yanlış bir düşünce ki. Yani insanlar nerelerden ne kapılar açabiliyorlar. Çünkü kendini iyi hissetmenin, ben doğru işi yapıyorum demenin çok güzel bir enerjisi vardır her şeyden önce. Bunu da bence es geçmemek lazım. Geldik mesleki rehberliğin temel kavramlarına. Meslek arkadaşlar özel bir alandır. Doktorluk bir meslektir. Öğretmenlik bir meslektir. Mühendislik bir meslektir. Falandır filandır. Yani bunların hepsi birer meslektir. PDR yani işte PDR bölümündeki işte süreçler, psikologlar, ondan sonra psikiyatrlar, doktorlar, bilmem neler, bunların hepsi bir meslektir. Bu arada ben bir şey söylemek istiyorum. Benim kendi alanım, mesela ben psikoloji lisansından geliyorum. Yüksek lisansım klinik psikoloji. Ve bazı şeyleri çok üzülerek izliyorum. Özellikle Twitter'da PDR ve psikologlar arasındaki, öğrenci arkadaşlar arasındaki haddi aşan, küfüre dayanan ifade, konuşma, diyalog tarzları beni çok rahatsız ediyor. Çok üzücü bir şey. Lütfen bunu yapmayın arkadaşlar. Ruh sağlığı alanında iddialı insanların kendilerini çok doğru ifade edecek cümleleri vardır. Biz örnek olmalıyız bu noktada. Bir de yani bırakın, gerçekten bu enerjiyi sömüren bir şey. Kendinizi neden buna atıyorsunuz ki? Bu kendini ateşe atmaktan başka hiçbir şey değil. Bırakın, bir meslek yasası mesela çıkmasını çok istiyoruz. Meslek yasası çıktıktan sonra buna göre herkes bir şekil alacaktır. Yani bırakın Allah aşkına, kontrol edemeyeceğiniz şeyleri bırakın. Önünüzdeki hedefleriniz ne? Kardeşim atanmak istiyorum diyebilirsin. Yüksek lisans yapmak istiyorum, akademik kariyer yapmak istiyorum, işte atanıp çocuklara ya da gençlere ilham olmak istiyorum. Hayatın bin bir tane kendini gerçekleştirme yolu var. Sen bir tanesin, biriciksin. Yani niye enerjinizi sömürtüyorsunuz ki yani? Lütfen boş verin bunları. Hepimiz bir bütünüz. Hepimiz aynı gemideyiz. Bunu asla unutmayın. İş nedir? Mesleğin aslında uygulama ve teknik kısmıdır. Dolayısıyla da mesela şöyle söyleyeyim. Bir öğretmen için bir öğretmenin ders anlatması nedir? Bir iştir aslında ama öğretmenlik bir meslektir. İşte ne bileyim, bir insanın mühendis olması onun mesleğidir ama adamın yaptığı işte ölçüm yapması onun işidir anlamında söylüyoruz. Şu iki tane kavram sınavda çıkar.
Olgunluk, olgunlaşma çok yanlış anlaşılan bir kavramdır. Arkadaşlar mesleki olgunluk kavramını çoğu insan anlamıyor ya da yanlış anlıyor. Sebep şu, mesleki olgunluk dediğimizde kişinin yaşına göre, yani bulunduğu yaşa göre bir mesleki duruş ortaya koymasıdır. Yani şundan bahsediyorum. 5 yaşındaki bir çocuğun meslek seçimi yapması sizce mesleki olgunluk mudur? Hayır. 5 yaşındaki bir çocuk mesleklerle ya da çevresindeki insanlarla özdeşim kurabilir ama bir meslek seçimi yapamaz. Ama öbür tarafta 18 yaşındaki bir gencin de meslek seçimi yapması onun mesleki olgunluk düzeyini gösterir. Yani şundan bahsediyorum. Mesleki olgunluk demek kişinin mesleki yaşam görevleridir. Ben nihayetinde 30 yaşındaysam 30 yaşında mesleki anlamda benim artık bu mesleğe işte devam edip aynı zamanda bu meslekte kariyer yapmam gerekir. 40 yaşında bir insanın hem mesleki anlamda kariyer yapması hem de gençlere ilham kaynağı olması gerekir. Gibi gibi. Her yaşın, her bulunduğumuz her yaşın mesleki bir görevi vardır. Mesleki olgunluk kavramından bunu bahsediyoruz. Yani kişinin bulunduğu yaşa göre mesleki bir duruş ortaya koymasıdır. Meslek değeri kavramı yine çok önemlidir. Aslında kişi için ne ifade ettiğini ortaya koyar. Şimdi bizim toplumumuzda klasik şeyler var. Yani işte devlete atanmak, çok para kazanmak, SSK'sı olmak, sigortası olmak gibi şeyler. Şimdi bunlar aslında meslek değeridir. Benim için yani soruyu okuduğunuzda kişinin gerekçesine bakmanız gerekiyor. Bu mesleği neden seçtim? Ben şöyle diyorsam bu mesleği sevdiğim için yapıyorum. Sevdiğim için yapıyorum. Ama şöyle dersem ben bu mesleği çok işte parası olduğu için yapıyorum. Meslek değeri, statüler, şunlar bunlar, bunların hepsi birer meslek değeri olarak karşımıza gelen durumlardır. Şöyle bir soru gelmişti, işte neden diyor doktor olmak istiyorsun? Çünkü diyor çok havalı bir meslek diyor. Yani herkes tarafından saygı duyuluyorsun diyor. Buradaki asıl faktör ne o zaman? Meslek değeri olacaktır. <coughs> Pardon. <clears throat> Mesleki olgunlaşma dediğimiz şey.
Mesleki yaşam görevlerimizdir. Meslek değeri dediğimiz şey o mesleğe atfettiğimiz anlamdır. Geldim mesleki rehberliğin amaçları. Yani niye dünyada ve Türkiye'de mesleki rehberlik diye bir şey var ve ben çok önemsiyorum. Kesinlikle okullarda daha fazla çalışma olması gerektiğine de inanıyorum. Dolayısıyla da buradaki aslında amaç şu: kişinin uygun bir meslek seçimi ortaya koyması. Bu çok önemli bir şey. Yani çoğu insan aslında olması gereken şey şudur. İlk öğretimde, hatta okul öncesinde çocukları böyle hani seçeneklere yönlendire yönlendire gitmek gerekir. Nihayetinde hepimiz sınıfta 30 kişi olabiliriz ama 30'umuzun da yetenekleri aynı değil. Değil mi? 30'umuz da bir anda matematik yapamayız. Hepimizin matematiğe yeteneği olamaz arkadaşlar, değil mi? Ya da hepimizin sözel becerilerde, iletişim yeteneğinde böyle bir şey olamaz yani. O zaman sistemin aslında bunu bir şekilde yönlendiriyor olması gerekiyor. Başka bir şey, İnsanların ilgi ve yeteneklerinin farkındalığının kazanılması yine mesleki rehberliğin amaçlarından <clears throat> bir tanesidir. Yani sonuçta şöyle bir şey diyemeyiz. Yani insanlar işte bakalım ya herkes işte şu mesleği yapsın. Niye herkes aynı şeyi yapıyor? Arkadaşlar bu ülkede herkese ve her şeye ihtiyacımız var. Çok iyi tarımla uğraşan, tarımın ruhunu hisseden gençlere ihtiyacımız var. Ve gerçekten çok güzel işte ne bileyim besinler tüketebilmemiz için yetenekli gençlere ihtiyacımız var. Bunların hepsini yapabiliyoruz ama Türkiye'deki koşul, yani duruma baktığımızda herkes aynı şeyi okuyor. Yani herkes psikoloji okuyor, herkes PDR okuyor, herkes endüstri mühendisliği okuyor, herkes uçak mühendisliği okuyor, herkes tıp fakültesi okuyor. Benim çok yakinen tanıdığım bir insan var. Türkiye 500.sü oldu çocuk. Dedik ki vay be. Yani hepimizin ağzındaki tek şey şuydu. Evet, hadi bakalım doktor olursun artık. Çocuk dedi ki ben istemiyorum. Ben doktor olmak istemiyorum dedi. Çocuk kendini keşfetmiş. Çocuğun tek derdi genetikle uğraşmaktı. Ailesi asla buna müsaade etmedi ve çocuk şu an tıp fakültesinde 4. sınıfta. Mutlu mu? Değil. Hiç değil. Ama bizim mantığımız bu. Yani aman dışarıda kalmasın. Tabii ki anne baba olarak belki haklı da olabilirler. Ona çok bir şey demiyorum ama çocuğun ilgisinin ve yeteneğinin çok fazla olmadığı bir alanda ne kadar mutlu olacağını, hayatı boyunca mutlu olacağını sorgulamak lazım. Çünkü bir mesleği yapıyorsanız bütün hayatınız buna göre dizayn oluyor artık. Yani ben bu işi yapıyorsam benim bütün hayatım, çevrem, eşim, dostum artık burası. Dolayısıyla da çok iyi seçim yapmanız gerekiyor.
Doğru istihdamların sağlanması için de arkadaşlar yine çok önemlidir baktığınızda. Yani mesela bunca insan niye Türkiye'de bir işsizlik problemi olsun ki, değil mi? Yani aslında bunu kaynaktan çözebiliriz. Gerçekten bunu halledebiliriz. O yüzden bu noktalarda mesleki rehberliğin bazı çalışmaları var. Mesleki rehberliğin aşamalarına baktığımızda tabii ki kuramcıların aşamalarından bahsetmiyorum. Yani Süper var, işte Ginsberg var, Enro var falan filan bilmem ne, onlara girmiyoruz. Burada bahsettiğim çok genel bir şey. O da şu. Kardeşim diyor, mesleki rehberlik 3 aşamadan meydana gelir. 1. Öğrenciyi tanımak. Atandınız. Öğrencilere ilgi envanterleri yapıyorsunuz. Öğrencilere akademik benlik envanterleri yapıyorsunuz ve çocukların ilgi ve yeteneklerinin farkındalığını sağlıyoruz. Aa, bu çocuğun gerçekten işte matematiğe yeteneği yok ama el becerisi çok iyi. Ya da doğa zekası çok iyi diyebiliyor olmamız lazım. Aslında bütün hikaye burada başlıyor. Öğrenciyi tanımak, öğrencinin ilgilerini, yeteneklerini fark etmesini sağlamak, öğrencinin var olan potansiyelini ortaya koymasını sağlamak, bunların hepsi gerçekten önemli şeyler. İkincisi, meslekleri incelemek ve tanımak. Yani şimdi burada çocuk kendiyle alakalı bir farkındalık yaratıyor, değil mi? Burada ise meslekler. Şöyle düşünün. Meslekleri tanıtmamız lazım arkadaşlar. Şu meslek şudur, bu meslek budur, bilmem nedir diye gerçekten meslekleri tanıtmamız gerekiyor. En sonunda hani Parsons'ın söylediği özellik etmen mantığında demiyorum ama kişinin kendisi ve işin kendisi bir noktadan sonra artık bütünleşmeye başlıyor. Bazen <laughs> şey olur. Bazen kişi mesleği seçer, bazen meslek sizi seçer. Bazen öyle olur ki yani doğuştan gelen yetenekleriniz, tavrınız, tarzınız sizi o alana doğru yönlendirir. Yani içinden gelen bir şekilde aslında bunu yaparsın. Bazen de oturursun meslek seçersin yani. O yüzden bu işin bir mantığı yok. Dolayısıyla da mesleki rehberliğin 3 tane temel aşaması vardır diyoruz. Son bir şey daha anlatacağım. Mesleki rehberlikle ilgili yanlış inançlar.
Diyor ki mesela herkes her mesleği yapabilir. Allah Allah. Bir bakalım. Herkes her mesleği yapabilir mi?
Bence hayır.
Hayır. <laughs> Evet.
Evet. Ben mesela şu an sizin anlattığınız gibi anlatamam.
Ya estağfurullah. Ama yani ben de bu işi yapamam. Yani yıllardır 5 sene oldu ben benim hocamdayım. 5 senedir çalışıyoruz birlikte. Yani şimdi ben tutup da ne kameradan anlarım ne öyle bir mükemmel. Şimdi Esra benim çok yetenekli, böyle kreatif şeyler yapıyor. Ben 100 sene eğitim alsam yapamam yani.
Yani işte herkes sevdiği, bence bir de sevmekle ilgili.
O yüzden sevmekle de ilgili aynen.
Siz psikolojini çok seviyorsunuz hocam.
Aynen.
O belli zaten.
Siz de efendim, siz de.
Yani severek anlatıyorsunuz var ya.
Çok seviyorum. Ya sarılasım geliyor bazen yani. <laughs> O kadar seviyorum gerçekten. Tuhaf bir şey ama böyle yani. Şimdi bu yanlış. Neden? Herkes her mesleği yapamaz ama doğrusu şu. Herkesin yapabileceği en az bir tane meslek vardır. Yani kimse de ölmedi yani, değil mi? Herkesin yeteneğinin, ilgisinin, isteğinin olduğu, yani yapabileceği bir tane de olsa meslek muhakkak vardır diyoruz. Başka bir şey, yine şöyle söyleyeyim, şuradan devam edelim. Şunu yazayım ya, şuradan daha iyi olacak. Yani şöyle söyleyeyim, mesela yine diyoruz ki işte paradır, statüdür, bir meslek seçiminde en önemli şeylerdir diyoruz. Aslında öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani sonuçta bizim bir mesleği yapmamıza sebep olan şey statüsü, parası, pulu, bilmem nesi değildir sadece. Yani böyle bir şey olamaz. Bu kadar sığ olamayız yani <laughs> baktığınızda. O yüzden de bu tür şeylere de aslında insanların muhakkak değerlendirmesi lazım. Başka bir şey, yani şuraya yazayım. Meslek seçimi karar verme aşamasıyla ilgilidir. Yazamadım. Öyle bir şey yok kardeşim. Bunların hepsi yalan. Bu da yalan, bu da yalan. Meslek seçiminde işte sadece karar verme aşamasında, atıyorum ergenlikte ben direkt meslek seçerim. Öyle bir şey yok yani. Meslek seçimi okul öncesi dönemden itibaren başlayan ve gerçekten kişinin kendisini bulmasını, ifade etmesini sağlayan Özel bir seçimdir. Elbette ki 18 yaşına geldiğimizde de şunu yapmıyoruz. Hah, mesleğimi seçtim. Öyle bir şey yok. İnsanlar 30 yaşına kadar, 40 yaşına kadar bazen hayat mücadelesiyle uğraşıp bir şeyleri yapamayabilirler. Mesela ben şunu çok gördüm. Hayallerine sonradan kavuşan insanlar da var. Hiçbir insanı bak hayatta en üzüldüğüm şeylerden bir tanesi meslekleri değersizleştirmek. Yani tutup da diyoruz ki işte 18 yaşına geldim ben şu mesleği seçeyim falan filan. Ama adam aile baskısıyla seçmiş olabilir, maddi kaygılarla seçmiş olabilir. Hani biz şöyle çok rahat insanlar değiliz ki ben şu an birazcık sanatla uğraşmak istiyorum falan. Kardeşim öyle bir yerde yaşamıyorsun zaten. Dolayısıyla insanlar belli noktalardan sonra hayatlarının yönünü, manevrasını değiştiriyorlarsa saygı duyuyorum ben ya, helal olsun. Diyor ki televizyonda işte 40 yaşında, 50 yaşında üniversite okuyormuş, okumayı öğrenmiş, ilkokula başlamış, işte yok üniversiteyi kazanmış. Helal olsun diyorum ya. Hepinize helal olsun. Çünkü bu şunu gösterir. Bu insanlar kendilerine saygı duyuyorlardır. Bu insanlar bu dünyaya neden geldiklerini hatırlayan insanlardır. Sizler lütfen atandığınızda çocuklara mesleki anlamda çok destek olun. Onların kendilerini bulmasını, bulamıyorlarsa neden bulamadıklarını çok iyi sorgulamak ve gerçekten bu yolu birlikte yürümek lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, çok uzun olmuş saat. <laughs> Biraz uzun bir video oldu. 11'e geliyor çünkü yani. Evet. Velhasıl durum böyle. Yani yanlış inançlar çok. İşte mesela ne bileyim şey de olabilir. Yani herkes her işi mükemmel yapar. Bu da bir yanlış inanç değil mi? Nerede mükemmel yapar? Bir git arkadaşım ya. Öyle bir şey yok yani. Herkes her şeyi mükemmel yapamaz. Ama herkes her işin hakkını vermelidir. Benim hayat mottolarımdan bir tanesi bu. İşinin hakkını ver. Ne yapıyorsan. Gezmenin de hakkını ver, çalışmanın da hakkını ver, bilmem ne. O yüzden de bu tür yanlış inançlar sınavda soru olarak karşınıza gelebilir. Lütfen karşınıza geldiğinde bunları bir mantık süzgecinden geçirerek değerlendirme yapınız. Ve mesleki rehberliğin birinci videosunu tamamlamış olduk. Şimdi devam ediyoruz.